Bİ Haber kanalından herkese merhaba. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu, Türkiye için bu yılki beklentisi yüzde yedi nokta dokuzdan yüzde dokuz nokta ikiye çıkardı. Küresel Ekonomik Görünüm Raporu'nun Eylül sayısı yayımlandı. Küresel ekonominin iki bin yirmi bir yılı büyüme tahmininin düşürüldüğü raporda dünya ekonomisinin bu yıl yüzde altılık büyüme göstermesinin beklendiği kaydedildi. Haziran ayındaki tahminlerinde küresel ekonominin yüzde altı nokta üç büyüyeceğini öngörmüştü. Raporda arz sıkıntılarının toplanma hızını etkilediğine işaret edilerek A B D ve Çin ekonomilerinin bu yılki büyüme performanslarına ilişkin tahminlerin düşürüldüğü, Avro bölgesi, Türkiye, Polonya, Meksika, Rusya ve Güney Afrika ekonomileri için ise büyük tahminlerinin artırıldığı kaydedildi. A B D ekonomisinin bu yıla ilişkin büyüme tahmininin yüzde altı nokta sekizden yüzde altı nokta ikiye çekildiğini belirten raporda Çin ekonomisinin bu yıl büyüme beklentisinin ise sekiz nokta dörtten sekiz nokta ikiye düşürüldüğü bildirildi. Raporda Avro bölgesi ekonomisi için iki bin yirmi bir yılı büyüme tahmininin yüzde beşten yüzde beş nokta ikiye çıkarıldığı belirtilerek en büyük yukarı yönlü revizyonların Türkiye, Rusya, Polonya ve Güney Afrika'nın aralarında bulunduğu gelişmekte olan ekonomilerde yapıldığı aktarıldı. Türkiye için on yılın en yüksek büyüme beklentisi. Türkiye'deki ekonomik toparlanmanın devam ettiğine dikkat çeken raporda, bu yıl neredeyse son on yılın yüksek ekonomik büyümesinin yaşanmasının muhtemel olduğu kaydedildi. Raporda Türkiye'nin bu yıla ilişkin büyüme tahmininin yüzde dokuz nokta ikiye çıkarıldığı bildirildi. on üç Ağustos, Ağustos'taki Türkiye değerlendirmesinde ülke ekonomisine ilişkin büyüme tahminini yüzde altı nokta üçten yüzde yedi nokta dokuza yükseltmişti. Yüksek frekanslı verilerin ekonomik ivmenin bu yılın ikinci yarısına kadar devam ettiği gösterildiği belirtilen raporda Türkiye'deki ekonomik büyümenin iki bin yirmi ikide yüzde üç nokta beşe gerilemesinin ardından iki bin yirmi üçte yüzde dört nokta beşe çıkmasının öngörüldüğü aktarıldı. Raporda mevcut güçlü büyüme oranlarına yükselen enflasyonun eş-, eşlik ettiği dikkat çekilerek enflasyonun yavaşlayacağı ancak iki bin yirmi üçe kadar çift hane kalmasının beklendiği ifade edildi. Raporunda Türkiye için yıllık enflasyon tahminleri iki bin yirmi birde yüzde on yedi nokta iki, iki bin yirmi ikide yüzde on üç nokta dört ve iki bin yirmi üçte yüzde on nokta beş olarak belirlendi. Öte yandan küresel arz darboğazlarının enflasyonist baskılar oluşturduğuna işaret eden raporda enflasyon baskılarının politika tartışmalarını etkilediği vurgulandı. Raporda A B D Merkez Bankası'nın varlık alımları Kasım'da azalmaya başlaması ve iki bin yirmi üç yılında iki kez faiz arttırımı yapmasının beklenildiği aktarıldı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri desteklemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.